Arkadaşlar cümleden selamun aleyküm. Anahtarla açtık. Kardeşim sağ olsun açtı. Allah razı olsun. Şimdi buradaki yavruları da arkadaşlar alacağız. Buradakileri de alacağız Allah'ın izniyle.
Kümesin dışını da göster abi.
Hı?
Yani dıştan verdilerdi ya.
Şöyle. He.
Getir abi kutuyu.
Arkadaşlar kuşların hepsini alacağız beyler. Hepsini. Vallahi bir şey dedi biraz önce. Vallahi dedi abi ucuz verme dedi.
Bozların yavrusu abi.
Görüyorsun. Sen onlardan daha önce de uçurdun mu bozlardan?
Abi onlardan hep uçuruyoruz ki biz burada.
Ha, şöyle yüzünü bir göster kardeş. Hay canına kurban olurum. Koy kardeşim. Bismillahirrahmanirrahim. Niye ucuz vermeyeyim ben bunları?
La abi zaten ya bilmiyorum, ben sana verdim bunu yani. Verme yani. Zaten sen de kötü para vermedin.
Koy kardeşim, Allah razı olsun. Hakkıyla yapacaksın, iyisini alacaksın. Öyle bedava değil. Şey.
Bak daha cik cik abi. Kovalasınlar. Hiç küçük diye şey yapmasın. Uçuyorlar yani.
Boz duman da vermişler la.
Zaten abi bundan bir tane daha uçurduk. Aynı bunun gibiydi. Çok dehşetti. Aynısı.
Işkırık mı var onda?
Bunlar az bir hışkırık var abi. Kuş çok. Baksana kümesin içinde bir şey.
Aynen.
Demir.
Yok sıkıntı yok, onu ben kendime de ayırırım.
Arap dişinin yavrusu.
Arap dişinin yavrusu mu? Onu ben kendime de ayırırım. Sıkıntı yok. Ver.
Babalarını nefeslendirdik. Beyaz erkekti babaları. Atmaca verdik.
Bunun babası beyaz. Arap'ın eşi beyazdı. Atmaca aldı. Ver baba.
Ana Arap, baba beyaz.
Aleykümselam canlar.
Bu da aynı.
Ver kardeşim. Ver sen ver.
Arap'ın bebesi.
Ver. Bu dumanlar İbo'nun dumanlarla alakası var mı?
Var abi. İşte ona verdi. Şimdi ben ötekiyle beraber ya, bana verdiği için.
Arkadaşlar bak bu kuşlarda atım taklada çok oluyor. Mesafe çok uzun oluyor. Bu söktü mü?
Abi bu taklayı çevirdi. Öyle bıraktık. Hediye diye atmaca çoğaldığı için yatırdım.
İbo abine söyledin değil mi bize verdiğini?
Yani uçurmadım.
Kızmaz sana.
Ya bunu söyledim abi.
İyi tamam.
Yapacak bir şey yok.
Ver. İbo abinin sıkıntı yok. İbo'nun kuşlarından arkadaşlar o dumanlar. Bak atım mesafe olur bunlarda. Aynası var onun, o yavrunun.
Öteki Arap dişi var ya abi. Uzun giden.
Tamam.
Onun birebir aynı ana babadan çıkan erkeği bu. Alacak kişi ikisini bir eş yaparlarsa öyle ver.
Bu ne yaptı?
Bak halkalı bu da.
Bunun durumu ne?
Abi bu yeni havada şu anda. 7-8 7-8 havada bir saat falan kalıyor, erkek bu.
Erkek değil mi bu? İyi tamam.
Ses soluk acayip.
O zaman o dişiye vursunlar alan takım.
Alan ona vursun abi.
Aynen. Ver bakalım.
Ben öyle derim.
Ver kardeşim bura.
Şunu abi birisi getirdi bize. İyi diye.
Hı.
Kümeste duruyor. Yalana gerek yok.
Bu seninle alakalı olan bu iş değil.
Yok. Değil abi.
Başlamış mıydı?
He? Hiç uçurmadım. Böyle geldi.
Kanatları kesik.
Ben de adam ayıp olmasın diye attı buraya. Biz de bir şey demedik yani.
Tamam abi onu.
Ama kötü bir kuş değil.
Tamam kardeşim. Bozkirli kapıyorduk. Aleyküm selam canlar. Cümleten hoş geldiniz.
Bunu burada hava serseminde yakaladım. Hava sersemi dediğim
Sattık abi, kümeste 4,5 milyar isteyen olursa kümes 4,5 milyar. Neyi?
havada patlıyor abi.
Evet.
6-7 6-7 sesli soluklu
Senin değil.
yakaladım bunu burada.
Evet.
Ama hemen hemen bir aydan beri burada. Ya uçurmadım. Yavruları kovalıyoruz biz. Bu da öyle kaldı.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Ha, hazır bir tane uçurmak isteyen gök varsa 6-7 6-7 attırmaya başlamış.
Havada ama tabi bulutun içinde sesi duyurur.
Bakın unutmayın bunu. Koy kardeşim da.
Başka kutu yer abi.
Tamam değil mi orada? Ha var daha. At onları baba içine.
Şöyle bir boz dumanlı var abi. Ötekilerin kırması. Yumurta kurtların altına çektik, hangisinin olduğunu bilmiyoruz.
Evet.
Karıştırdık. Şöyle bir kırma. Zaten kuşların hepsinde kırkanat var çoğunda abi.
Aynen. En iyi de bu oynar bence. Bana öyle geliyor vallahi.
Buraya mı atayım, oraya mı atayım abi?
Koy şuraya koy, fark etmez.
Burada yer var.
Ver buraya, ver buraya, fazla sıkıştırma.
Abi sıkışmasın bence de.
Ver. Yusuf abi senin uçurduğun dumanlardan bak. Bak bir tane bak burada. Ya bir tane şampiyon var. Millete şaka gelir. Anlatıyorum. Bak. Senin uçurduklarından. İbo bak sendekilerin kardeşini vermiş öpöz.
Uçursun abi, onu alan pişman olmaz.
Dumanlı aynalı.
Hava serseminde. <clears throat> Gök.
Havada yani.
He.
Ver baba.
Geliyor abi.
Hı? Allah razı olsun. Cümleten hoş geldiniz abiler. Allah hepinizden razı olsun.
Tek bir kanat taklayı çevirttirdik abi. Bunlar çok felaket.
Bu dumanlıyla aynı değil mi?
Aynı.
Erkek dişi mi bunlar?
Abi vallahi biz buraya attık. Erkek de var, dişi de var. Bu erkek. Ama
Yok, aynalı dişi miydi?
dişi dişi o.
He, bunlar olmazsa birine göndereyim kırganadı.
Bak abi zaten hepsinde bunlardan var şu lekelerden.
Ve bunları bir takım göndereyim ya. Alana bir takım gönderek hiç olmazsa.
Abi kuşlar güzel. Kuşlar abi.
Biliyorum kardeşim. Güzel olmasa bizim de işimiz olur.
Dumanlıların aynısından bir tane daha. İbo abi bunu verme dedi. Ama vereceğim.
Tamam ver kardeşim. Sen canını yerim. Bu ne yaptı?
Bu da havada abi.
Ver.
La uçurtturmadı bana. Onlar uçurma dedi. Ama kuşlar burada bunu alır.
Getir onu buraya koyalım. Bu dumanları ver bak. O dumanlar. Arkadaşlar çok mesafeli.
Dur abi.
Çok rapta dala bak o dumanlar. Söylüyorum size. Sizi yanıltmasın bak bu kuşlar. Özellikle bu dumanlar. Kanka orada tamam, onu onun üstüne koy. Var mı orada daha?
Yok abi.
Onu şunun üstüne koysana. Şu kutu açılmasın.
Ora tamam.
Şu kutuyu al gel kardeşler. Şampiyonları bir getir baba, şuraya bir koy.
Sana şöyle yapalım abi. Şu uğurlu erkek.
Tamam baba.
İkisi eş.
Gök kızılla eş. Eş olan.
Yavrular her türlü oynuyor abi. Bunun böyle olduğuna bakmasınlar. Bu bir düşüyor bir çıkıyor, bir düşüyor bir çıkıyor.
Her türlü yavru verir diyorsun ya.
Veriyor abi. Ağaç büyüyor ya yavrularıyla.
Evet. Şu gökler onun yavruları değil mi?
Şu kızıl bunların yavrusu.
Hı.
Aynı yere koyuyorum.
Bunu adam bir 10 gün nefeslendirse gene olur değil mi?
Olur. Felaket olur. Abi biz atmaca da.
Kaç takla vuruyordu bu kuş?
Abi 10 takla, 12 takla.
Her girdiğinde.
Tutturduğumuz tabi abi 10 takladan aşağısı yok şunun. Aa, bak istiyorsan çekeyim de bak.
Anne bu orada arkadaşlar. Yok gerek yok baba, neyse sen.
Yatıyor.
Onu anlatmaya gerek yok kardeş. Onu araba koy.
Bence de olmasın abi.
Sen araba koy.
Bu Arap'ta bir ha.
Tamam kardeşim. Onlar olmazsa takım çıkartırım. Neyse yani. Bu ikisinin anne baba neydi? Şu boz dişiyle.
Geliyorum abi. Onun işi var ya.
Tamam.
Nerede o bak içeride yine koyuyor.
Ha. He içeride yatan.
Onda gök kızıl erkek var bak abi.
Yapma la. Vallahi şampiyon olur la.
Bak şu.
Ağzını kapat da çıkmaz.
Abi zaten babaya baksana yavruya bak.
Aynen baba. Ver baba sen onları koy, kurban oldum. Sen onları koy. Sen o dişi bir getir alttan.
Şimdi nefeslendirsinler abi.
Bunun mu pazarlığı vardı?
Bunun pazarlığı vardı, biz vermedik. Kaç kere geldi adam. Ama halkalı numarasını falan söyleyebilirsin istediğin kişiye.
Kuş bu diyorsun yani.
Uçur, kuş bu abi. Uçursunlar görsünler ne kadar uzun gittiğine baksınlar.
Boz dişi.
Ne kadar takla, ne kadar ses var. Hepsi var.
Ver abi. Aleykümselam canlar. Cümleten hoş geldiniz. Allah hepinizden razı olsun. Size yemin ediyorum bak yani öyle bedava kuş alan terbiyesizdir. Yemin ediyorum kupon kuş alıyorum. Aldım mıydı hepsini böyle kümesi komple alıyorum. Aleykümselam canlar. Biz paraya falan önem vermeyiz. Mala önem veririz. Yeter ki malzeme iyi olsun. Bunlar verilecek kuşlar mı? Gök kızının eşi değil mi?
Bu alçağa giriyor kızılın işi abi. Alçağa girer. Kanatlar bak böyle biz uçurmadık yatırdım yani.
Hı.
Şöyle şöyle kalır. Çok süratli ve sadece bir esnemesiyle 20 metre.
Bir esnemesi.
Bir takla bir esneme 20 metre. Gerisini onlar ya.
Ses nasıl?
Ses soluk 10 numara lan abi.
Ay senin Allah'ına vur. Getir onlar bozulmasın paça maça. Yasin Baba! Allah'ına kurban Davut'um. Cümleten hoş geldiniz dostlar. Murat Doğanay, Yusuf Taçyıldız, Hakan Bayraktar, iki kanat bir buyruk. Cuma'm hoş geldin. Şu beğenilere bir el atın.
Bunları da isteyen herkes uçurabilir abi. <laughs> Tamam mı?
He. Abi onu bakıcı hastasıyım ben. Bende bakıcılar var ya.
Abi bunlar dört dört büyütüyor bak şu erkeğe.
Abi bunlar bakıcı, ben bakıcı hastasıyım. O bakıcıları ver baba onlar. Onlar tutana küçük altın veriyorlar. Servet. Onlar.
Abi başka kutu yok değil mi?
Yok yok sen koy onun içine. Koy da.
Şu şey yapıyor abi.
Tamam. O hasta olan duman değil mi? O kalsın.
Pık pık ediyor bak zaten ağzından geçiyor.
Tamam o hasta olan dumanlı erkek kalsın.
Onu iyi var. Şu yavruları ne yapacağız abi?
O yavruları büyüteceğim burada. Bırak yem yer onlar. Sen zaten buradasın.
Yapma ya. Ben buradayım da abi.
Sen onlar bak hele bir. Ne diyecektim sana? Bir 10 gün 15 gün sonra o yavruları bir alayım sana zahmet.
Tamam abi kuşlar senin.
Onlar yem yer. Tamam.
Sıkıntı yok. Burada daha şunlar da var. Bunları ne yapacağız? Bunları zaten koyuyorum şimdi ben sana.
Neyi?
Boz yavrular hep bozların yavrusu. Üretiyor abi. Hep yumurtaya çekiyoruz biz bunları.
Onlara küçük kutu bulmamız lazım. Küçük kutu bulmamız lazım.
Tamam buluruz.
Ya da ne yap biliyor musun? Orada iki tane mi yavru var?
İki orada var, bir orada var.
İki orada bir orada mı?
He, üç tane.
Üç tane yavru var. Kümese gitsem bunların altına çeksem orada olmaz. Onlar üç olunca bakmaz. Dur bakalım bir. O şu yavru iki tanemiş orada.
İki tane abi.
Neyin yavruları?
Kralların yavruları, bozların yavrusu ikisi de. Biri gök kızılla bozun, öteki boz dişinin.
Tamam. Arkadaşlar Allah'a emanet olun.
Efendim abi.
Kendinize iyi bakın.
He abi.
Rabbim işinizi gücünüzü rast gelsin. Görüşmek ümidiyle. Allah herkesin işini gücünü rast gelsin arkadaşlar.
Tamam.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Kapat abi kapat.